Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Biliyorsunuz Uşak için tüm gücümüzle, ekibimizle birlikte elimden gelen çalışmaları başlattık. Birçok projemizde altyapı aşamasında. Pazar yerlerimizin kapanması, eski belediyeden ta ki istasyonumuza kadar önceki gazhane dediğimiz yani Sinekli bölgesindeki yuvarlığa kadar gelecek olan tramvay projemiz bugün firma yetkilileri tarafından ziyaret edildi ve de olumlu bulundu. Bunun yanında termal suyla alakalı jeolojik araştırmanın tamamlanması ile ilgili firmayla anlaşmamız yapıldı. Yerlerin belirlenip kuyuların kazılması ile alakalı, yerlerin işaretlenmesi ile alakalı gerekli çalışmalarımız da devam ediyor. Bunun yanında otogarın yapımıyla alakalı da firmalarla görüşmelerimiz devam etmekte. Hem projenin çizimi, otogarın çizimi hem de yeni otogarımızın yeni yeriyle alakalı adaptasyon süreci çalışmaktayız. Aynı şekilde eski pazar yerimizin de bakanlıkla görüşmelerimiz devam ediyor. Ben bunları size bir ön açıklama olarak da yapma ihtiyacı duydum. Ama bu arada maalesef sizlerin ödediği vergilerin toplandığı belediyeye fake hesaptan bir şeyler yazıp bir şeyler uydurma yapmaya çalışan insanlar var. Geçmiş yıllarda senede 6 milyon TL sizlerin ödediği vergileri benden önceki belediye başkanları bunları ödemiş. 6 milyon TL. Belediye eleştirmeyelim, başkanı eleştirmeyelim, bilmem ne yapmayalım, eleştirmeyelim, sussunlar diye belediyenin hesabından birinin kendi firmasına, firması yoksa hatta kayınpederinin üzerine, yok kardeşinin üzerine bilmem ne vesaire gazeteci bozuntularına 6 milyon TL bundan önce bu vatandaşlara maalesef benden önceki belediye başkanları para ödemişler. Ama bitti. Ne yazarlarsa yazsınlar. Biz artık bunlara bir kuruş dahi ödemeyeceğiz. Ne yazarlarsa yazsınlar. Onun için tüm vatandaşlarıma buradan özellikle belirtmek istiyorum. Ve de bu açıklamayı yapma ihtiyacı duydum. Arkadaşlarım, değerli vatandaşlarım, bizimle ilgili olmadık olumsuz şeyler yazacaklar. Okumayın, bakmayın. Bir şey varsa gelin benim makamıma, ben gerekli açıklamayı yaparım. Yok şu insanlar iş alınıyormuş, yok bunlar alınıyormuş, yok bilmem neymiş vesaire. Belediye başkan yardımcılarımla alakalı bir sürü asılsız iddialar vesaire yazmaya çalışıyorlar. Fake hesaplardan yazılan paylaşımı kendi sitelerinden kendileri yapmayıp çünkü davalık olmayalım diye bu tip uydurmasyon işlemler yapmaya kalkıyorlar. Ben sizlere söz verdim. Belediyemizin tek kuruşunu bile yedirmeyeceğim. Bunlara itibar etmeyin diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.